İSTAÇ, İBB adına denizlerdeki e, atıkları e, gemilerden toplama görevini ve bunları atık kabul tesisinde işlenmesi görevini ifa ediyor. Bu görevini yaparken on üç adet atık alım gemisi kullanıyoruz. Geçen seneki ortalamamızda sekiz bin gemiye hizmet verdik. sekiz bin geminin sıvı ve katı atıklarını topladık. Bunlar da yaklaşık yüz seksen bin metreküp atık karşılığı gelmektedir. E, gemilerimiz e, şeyler yapıldıktan, talep yapıldıktan sonra gidiyor, atığı alıyor. Atık kabul tesisimize getiriyoruz. Atık kabul tesisimiz de Türkiye'deki kayıtlı onaylı atık kabul tesislerinden bir tanesi. Bu tesiste gelen atığı işliyoruz, susuzlaştırıyoruz. Bu e, su ayrıştırıldıktan sonra içerisinde kullanılabilir durumda olan petrol türevleri ayrıştırılarak geri kazanım tesislerine veya atık bertaraf tesislerine ek yakıt olarak gönderiliyor. Buradan gelen su da rafine edildikten sonra, gerekli işlemlerden sonra İSKİ kriterlerine uygun hale getirilip İSKİ hatlarına veya deniz hatlarına deşarj ediliyor.
on altı milyon için çalışıyoruz.